Özet şudur. Eğrinin ve yanlışın birbiriyle savaştığı gündür. Hakkın ve nahak olanların birbiriyle savaştığı gündür. Bir tarafta Hazreti Peygamber'in nesli, bir tarafta ise Hazreti Peygamber'e düşman olan bir topluluğun savaşıdır. Burada bizim örnek almamız gereken nedir? Muharrem ayında oruç tutan bütün canların Cenab-ı Allah oruçlarını kabul eylesin. Ama önemli olan şudur. Bir can oruç tuttuğu zaman hangi milletten, hangi dinden, hangi inançtan olursa olsun o insana saygı duymak bizim boynumuzun borcudur. Çünkü dili, dini, rengi, mezhebi, inancı, ibadeti ne olursa olsun Cenab-ı Allah'ın yarattığı kul, her kul aynı derecede ve aynı seviyede yaratılmıştır. Ne biri diğerinden üstündür, ne de bir diğeri diğerinden daha alt seviyededir. Kişi oruç tutuyor ama orucu sadece mide ile boğaz boşluğu arasındaki mesafenin boşluğu olarak düşünüyor.